Merhaba sevgili VİZYON izleyicileri. Bu programımızda çekim yasasını konuşacağız. Özellikle ağzımızdan çıkan sözcükleri bu programı izledikten sonra değiştirmeye başlayacağız. Dilara Duman konuğumuz, kendisine hemen merhaba deyip programımıza başlayalım. Hoş geldiniz Dilara Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok mersi siz.
Teşekkür ederim. Yorduk sizi buralara kadar ama konumuz önemli.
Estağfurullah.
Çekim yasasını konuşacağız. Peki çekim yasası nedirle başlayalım. Sonra da sorularımız var size hazırladığımız, onları soracağız.
Peki efendim. O zaman kolay bir dille anlatmak istiyorum ben.
Çok sevinirim.
Çekim yasası dediğimiz mevzu aslında benzer benzeri çeker demek. Yani neyle benzeşiyorsak o bizim hayatımıza çekiliyor. Artı kutup, eksi kutup, artı artı, eksi eksi, aslında hani artı eksi çeker diyoruz ya. Bir taraftan da bu fizikte artı eksi e, zıtlar birbirini çeker.
Hı hı.
Bu aslında kutupluluk yasası.
Hı hı.
Aslında çeken şey benzerimiz benzerimizi çekiyor. Bu ne demek? Evrende her şey enerjiden oluşuyor. Yani biz bir molekül, atom parçacıklarıyız.
Hı hı.
Her şey enerji. Atomun da zaten oluştuğu şey enerji. Şu an gördüğümüz, ben ve sen de dahil olmak üzere her şey bir enerji. Sadece üçüncü boyutta olduğumuz için titreşiyoruz biz. Ama biz dördüncü, beşinci boyutları algılayabilseydik bu beşinci, beş duyu organımızla e, şu an birbirimizi ışık ve titreşim halinde görürdük.
Hı hı.
Fakat biz üçüncü boyutta madde halindeyiz. Madde nedir? Masa, kalem, sen, ben, fiziki boyutumuz. Çünkü fiziki dünyadayız. Doğal olarak enerjisel anlamda titreştiğimiz için bizim bir frekans, titreşim sayımız var.
Hı hı.
Buna frekans diyoruz. Frekanslar da insanların veya bütün maddenin oluşturmuş olduğu seslerin hızı, hız ölçüsü, hız birimi. Yani benzer benzere çeker derken size diyorum ki benim enerjim mesela on hertzse, sizinki de onsa biz birbirimizi çekiyoruz ve şu an yan yanayız. Demek ki gerçekten bir aynı hertzlerde geziyoruz ki şu an buradayız. Ya da odağımızı neye verirsek o büyür diyoruz. Çekim yasasının aslında en önemli konusu bu. Ben odağımı iyi bir hayale verirsem, ben bunu istiyorum ya da e, ne kadar güzel bir manzara deyip hayale dalıyorsam benim odağım o an oradadır. Ama odağımı Allah kahretsin yine her şey çok kötü olacak, ben aptalın tekiyim dediğinde odağım orada oluyor.
Ya da hep ben şanssızım, benim kötü talihim var, ben bu konularda çok talihsizim demek gibi mi?
Bravo. Aynen öyle. Tam, tam anlamıyla o demek.
Yani insanların çekim yasasını da doğru kullanmayı öğrenerek hayatını değiştireceğimizi söylüyoruz.
Evet, çekim yasasını ve bilinçaltını doğru kullanmayı öğrendiğimizde, tabii bunu açacağız bir süre sonra, hayatlarını, kimliklerini, kişiliklerini ve geleceklerini değiştirecekler.
Hı hı hı.
Ve bu zaten bunu ben söylemiyorum. Şu an bütün bilim adamları bunun üzerine araştırma yapıyor. CERN'de yapılıyor. Kuantum fizikten kuantum düşünce zaten ortada. Hani bu artık bizim de insanlara e, yardımcı olma hali artık bunu, bu konuyu işlemek. Ben o yüzden bu konuya çok önem veriyorum.
Evet, zaten herhalde ben hep şunu söylüyorum programlarımda da. İnsanlık biz yüz yüz elli yıldır bunlardan soyutladı kendini teknolojiyle birlikte. Birazcık maddesel dünyanın etkisinde kaldık ama bundan önce zaten hep bunu söylüyorlarmış. Ne demiş Mevlana? Neyi arıyorsan olsun. Yani onun gibi bir şey sanırım.
Çok güzel.
Bilinçaltını peki genelde insanlar çok yanlış kullanıyor değil mi şu anda?
Mesela,
Ee, örnek veriyorum, Allah kaza bela vermesin mesela.
evet.
Sözcükler o zaman çok önemli.
O zaman sözcüklere girelim. Bir laf vardır. İki söz bir büyü derler.
Hı hı.
Ee, bu laf aslında eski şamanlardan gelen bir laf ve çok bence özel bir laf. Yani sözler büyü etkisi. Mesela abrakadabra nedir?
Nedir?
Yaratıyorum demektir. Hani çizgi filmlerde çocukken bunlarla büyüdük. Abrakadabra, hokus pokus.
Hı hı.
Sözler yaratır demek. Çünkü bir söz çıkıyor ağzımızdan, evreni dolaşıyor ve tekrar bumerang gibi geri geliyor. Yani mesela eko dediğimiz bir şey var, yankı.
Hı hı.
Bağırırsan yankısı olan bir yerde bir boş bir dağa, hani seni seviyorum dersen sana seni seviyorum der. Senden nefret ediyorum dersen senden nefret ediyorum der. Hayat tam aslında budur, ekodur. Ne verirsen onu alırsın. Yani sen tohum olarak gül diktiğin zaman kaktüs bekleyemezsin. Gül diktiğin zaman gül tohumundan gül elde edersin. Dolayısıyla sözler o kadar değerli ki mesela büyüklerimizin söylediği işte kırk kez kırk kere bir şey söylersen o olur. O kadar doğru ki bunun sebebini anlatmak istiyorum ben.
Hı hı.
Bir şeyi söylemek, tekrar etmek o işi beynimizin nöronlar yani öğrenme ağını kurduğumuz yerde yeni bir oluşum yaratması için zaman gerekiyor. Biz mesela bir şey öğrendik, bir kere söyledik. O hayatımızda olamaz. İki kere söyledik yine yok ama en az altıdan altı kere söylersek ve bu altıdan belki yüzlere, beş yüzlere geldiğinde bu artık senin beyninin oluşumunda bir ağ kurar. Ve o zaman sözlerin senin hayatın olmaya başlar ve o yaptığın şeye kendin prova ettiğin için ve buna inandırdığın için artık nasıl olsa öyle olduğunu düşündüğün için öyle gibi davranmaya başlarsın. Yani senden yeni bir hal olur.
Hı hı.
Ve bunu yaratmak bizim elimizde. Fakat insanlar şunu e, düşünmüyor. Ben bir şey istedim. İnanılmaz kişisel gelişim kitapları okuyorum, felsefe okuyorum, psikoloji okuyorum. Okey, bilincin uyanıyor ama tekrar etmedikçe, çalışmadıkça, her gün pratik etmedikçe o sinapsler, nöronlar birbirini ateşlemiyor. O yüzden de dünyana zuhur etmiyor. O yüzden bir şeyi öğrenmek için, o sözler için olumlama diyoruz. Sen de bilirsin bunu, afirmasyonlar diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Pozitif olumlamalar. Bunu bir kere söyledin bitti. Değil.
iki ay, üç ay, beş ay, belki bir sene söylemen lazım o olman için. Bu çok önemli. Bunun altını çok çiziyorum. Tekrar edilmesi gereken şeyler.
Bilinçaltı e, genelde sıfır altı yaş arasında oluşuyor değil mi? O andaki etkiler.
Aynen öyle.
Peki e, onları insan hiç deneyimlerini unutamıyor sanırım.
Evet.
Bütün hayatında buna göre kurguluyor. O çekim yasası da o zaman mı devreye giriyor tam olarak?
Aynen öyle. Tabii çok güzel bir soru. Şöyle sıfır altı evet doğru. Ben gerçi psikolog değilim ama kendi bildiğimce açıklayayım. sıfır altı evet çocukluk dönemi ve hayatımızı etkileyen bir dönem doğrudur. Lakin burada bir de bilinç, bir bilincimiz var. Bilinçli bilincimiz. Bir de bilinçaltımız var. Şimdi bilinçaltı bir çöp. Yani her şeyi alıyor, her şeyi alıyor, her şeyi alıyor. Şu an bile belki ben arkada bir şey konuşulanları duymuyorum ama benim bilinçaltım ve senin bilinçaltın bunları duyuyor. Şimdi sıfır altı yaş çocuğun çok taze çıktığı ve yönlendirildiği bir yer. Yani çünkü biz annemiz, babamız, büyüklerimiz bize ne verdiyse onu üzerimize giyiyoruz. Fakat bizim anne ve babalarımız da çok e, bilinçli insanlar olmayabilir ki Türk toplumunda ne kadar okumuş da olsa bizim ananelerimiz var, törelerimiz var, örfler var, adetler var, işte el alem ne derler var.
Hı hı.
Birçok çöp var aslında. Şimdi ne oluyor? Çocuk, e, annesi çocuğu biraz bile bıraksa, komşuya gitse, çocuk orada annesinin eksikliğinden bir güvensizlik hissedebiliyor. Veya işte e, babası diyelim eve geç gelen veya işte alkolik, e, karısını döven bir babaysa veya çocuğu döven bir babaysa çocuk için ne oluyor burada? Erkekler alkoliktir, erkekler döver, erkekler terk eder ya da evlilik iyi bir şey değildir. Kafasında o altı yaştaki dünyayla, altı yaşın e, masum kafasıyla bunu böyle algılıyor. Şimdi ne oluyor? Tabii bunlar böyle çöp gibi doluyor. Tabii milyonlarca düşünce. Zaten bizim e, hayatımızı şekillendiren olaylar tam beş yaş civarı oluşuyor. Yani beş yaşına kadar aşağı yukarı işte erkek nedir, kadın nedir, seks nedir, evlilik nedir, iş nedir, para nedir, dünya nedir gibi bir algımız oluşuyor zaten ve duyduklarımız oluyor. Sonra dış dünyaya açılıyoruz, öğretmenlerimiz. Okulda işte hocalar, arkadaşlar, belki dalga geçilen bir çocuksak bunlar çok yaralar ortaya çıkartıyor. Ne oluyor? Mesela bu şekilde dış dünyaya açılabiliyoruz. Fakat şimdi açılırken yaralar da alıyoruz. Travmalarımız olabiliyor. Ee, belki en ufacık küçücük bir şeyi çok farklı algılayabiliyoruz. Şimdi bunlar ne oluyor? Biz büyüdüğümüzde işte bir ilişki yaşadığımızda, bir işe girdiğimizde oradaki e, yaşadığımız travmalar, blokajların hepsi tık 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 ortaya çıkıyor. Fakat biz bilmiyoruz ki ta üç yaşında yaşadığımız bir olayı buraya getirmişiz. İşte bilinçaltı böyle bir şey. Önüne getiriyor.
Hı hı.
Tekrardan önüne getiriyor ve sen onu anlamıyorsun. Bir daha getiriyor, anlamıyorsun. Bu sefer diyorsun ki kısır döngülere dikkat etmek gerekiyor burada bilinçaltıyla. Sürekli ilişkinde aynı şeyi yaşıyorsan burada bir sıkıntı var. Oraya bir bak bakalım diyor. Çünkü sana e, her seferinde daha yüksek dozda getireceğim sana diyor. Çünkü almadın sen dersi. Ama zaten biz de bilmiyoruz ki insan olmak o kadar zor bir şeymiş ki ben hep bu çalışmalarda bunu düşünüyorum. Yani vay bizim halimize getirmişler bizi dünyaya. Dipsiz bir kuyu, dipsiz bir zihin. Bilmiyoruz ne olduğunu. Fakat işte deneme yanılma yöntemiyle e, bakmaya başlıyoruz kendimize veya sorgulayan bir yapımızda varsa birazcık işin içinden e, çıkmaya çalışıyoruz. Araştıraraktan, soraraktan, okuyaraktan. Okumak tabii ki çok değerli ama bir baktık diyelim ki sürekli bir ilişki problemi yaşıyoruz. Nerede yaşıyoruz bu problemi? Sürekli terk mi ediliyoruz? Ee, sürekli aldatıyor muyuz? Aldatılıyor muyuz? Dayak mı yiyoruz? Dayak mı atıyoruz? Burada bir şey var. Demek ki biz bir örneği, bir şablonu tekrar ediyoruz. Ya annemizden gördük, ya babamızdan gördük, ya anneyle babamızın ilişkisini tekrardan e, tekrarlıyoruzdur ya da bize davranış, davrandıkları şekilde tekrarlıyoruzdur. İşte burada bir devreye bilinçaltı giriyor. Şimdi biz bunu nasıl değiştireceğiz? Burada. Bu hareketlerden vazgeçerek ve tam tersini yaparaktan ve kendimize yeni bir gerçeklik yazaraktan. Ben bunu istemiyorum, peki neyi istiyorsun? İstediğin şeye odaklanaraktan. Hani demin bahsettiğim gibi odağımızı nereye koyarsak, neyi beslersek,
Hı hı. Hı hı. Neyi arıyorsak
neyi arıyorsak, yani aramadığımızı değil, aradığımız şeyi iyi haliyle, yani e, sağlıklı olmak istiyorsak sağlığı aramak lazım. Hastalığı değil, hastalanmak istemiyorum dememek lazım orada. Bunun gibi.
sağlıklı olmak istiyorum demek mi gerekir? Örnek vereyim.
E, şimdi o zaman şeye geçmemiz gerekiyor. E, nasıl isteyeceğiz?
Nasıl isteyeceğiz? Neler? Kilit, anahtar kelimeler neler?
Evet, bir kere istiyorum dememek gerekiyor. En kilidi bu. E, istiyorum dediğimiz her şey, neyi istersin sen?
Huzur.
Olmayan bir şey istersin.
Evet.
Yani huzurun yok ki istiyorsun.
Hı hı.
Öyle değil mi?
<laughs> Fena yakalandık.
<laughs> Huzur istiyorsun. Demek huzurun yok Sertan. Ee, diyeceksin ki şimdi kuantum dünyayı konuştuk ya, bizim şimdi gerçeklik algımız aslında fiziki dünyada biz nesnelerin, maddelerin, her şeyin yüzde birini algılıyoruz. Bir de doksan dokuz, yüzde doksan dokuz bir gerçeklik var. Aslında biz boşuz bayağı, bir şey algılamıyoruz. Orada doksan dokuzluk bir kuantum alanı var. Orası işte her şeyin yaratıldığı, bu Matrix filminde gibi, Inception'da bahsettiğimiz gibi. Hani orası işte orası. Biz oradan istiyoruz, oradan getirtiyoruz buraya.
Hı.
Burası çok kısıtlı bir dünya. Kısıtlı, zihnimiz de kısıtlı. O yüzden her şey çok kısıtlı, çok...
Kendimiz kısıtlıyoruz.
Tabii ki zihnimiz kısıtlı. Çünkü yeterinceden öğrenmişiz, azdan öğrenmişiz. Ama orada yüzde doksan dokuzluk sınırsız bir dünya var. Yani ne istiyorsan iste diyor sana. Şimdi sözleri istemek şu. O dünyada sen zaten Huzur mu istiyorsun? Huzurluyum diyeceksin zaten. Huzurluyumu, oradaki e, huzurluyum Sertan'ı getirmek için neler lazım? Huzurlu olursan ne hissedersin? Nasıl davranırsın? Huzurlu sen kim olursun? Gibi düşünmeye başlaman lazım. Meditasyon anlarında ya da bir beş dakika mola verdiğinde hani huzurlu Sertan nasıl olurdu? Ben huzurlu olsam nasıl olurdum bir demen lazım. Ve aynı zamanda istemenin belli başlı kuralları var tabii ki. İşte istiyorum kelimesini kullanmadan pozitif algısıyla o lafın huzur istiyorum yerine ben zaten huzurluyum çok şükür de denebilir sonuna. Ben zaten e, bolluk ve bereket içindeyim. Ne istiyorsan zaten öyle olmuşsun gibi o dünyadan buraya onu çekmen lazım. Zaten aslında öyle bir yerde, o kuantum dünyada sen zaten öyle bir yerdesin ki bunu sana e, yüce kainat, evren, Allah ne dersen de enerji sana bunu söyletiyor. Yani zaten içinde hissetmediğin bir şey hissetmez sana Tanrı.
Hı hı.
Ve dolayısıyla e, cümlenin de şuna da çok dikkat etmelerini istiyorum izleyicilerimizin. Mastar kullanmamak gerekiyor. Mastar, evren, enerji mastar halini anlar.
Hı hı.
Yani hastalanmak istemiyorumu sağlıklı olmak istiyorum gibi algılamaz. Şimdi hastalanmak deyince nedir mastarı? Hastadır. Anneler çocuklarına ba- e, bağırırlar. Düşme filan. Düş diyor aslında orada. Terleme, terle. Koşma, koş. Mastarı kesersen koş, yap, et, hasta. Hep bunlar. Yani mastar cümlenizin pozitif olması lazım. Hastalık, hastalık istemiyorsan sağlık isteyeceksin. O zaman ben sağlıklıyım diyeceksin.
Hı hı.
Fakirlik istemiyorsan zenginim diyeceksin. Hep bunları mastar halinde pozitif cümleyle kendine çevireceksin. Çünkü evren bunu anlamıyor. Az, çok, kötü bilmiyor yani. Senin ona miktar da vermen lazım. Mesela araba istiyorum diyorsun. E, nasıl bir araba istiyorsun? Bunu bir birazcık tarif et diyebilirsin.
Bir de imgelemek lazım değil mi?
Yani
İmgelemek.
evet, imgelemek çok başka bir konu. İmgelemek zaten şu an artık bütün e, spor hocalarının olimpiyatlarda falan kullandığı bir teknik artık.
Öyle mi?
Tabii artık o uçtu. O artık tamamen kanıtlanmış. Zaten meditasyonlar bunun üzerine kuruluyor biliyorsun sen de. Hani artık meditasyonlarda yeni e, başarmış halini, olmak istediğin halini koyuyorsun.
Hı hı.
Yani tamamen bir dingin. Mesela meditasyonlarda şu önemli. E, alfa hal dediğimiz e, beynin frekansları var. Beyin e, beta'dan, şu an mesela biz beta'da konuşuyoruz. Frekansımız yüksek ve şu an birazcık daha savaş kaç modunda veya bir şey yapıyoruz şu an. Bir organizasyonun içindeyiz. O yüzden kafamız çalışıyor, elimiz çalışıyor. Fakat bu istek haline geçtiğimizde biraz meditatif hale geçmek lazım. Bu nasıl oluyor?
Nefeslerimize odaklanaraktan, çok dingin, yani uykuyla uyanıklık arası. O yüzden tam uykuya girmeden veya sabah kalkmak üzereyken olduğumuz anlar vardır ya, tam mesela öyle tarif edilir. Bunu nefesle başa, baş edebiliriz, nefesle bunu yapabiliriz. Burnumuzdan alıp burnumuzdan verdiğimiz nefeslerde beynimiz yavaşlar, frekansımız bir böyle aşağıya düşer. Tam o sırada olmak istediğin halin neyse, sen kim olmak istiyorsan, mesela araba almak istiyorsun ama arabayı da bir belirt tabii bana. Yani beyaz bir Mercedes almak istiyorum. O zaman onu, o beyaz Mercedes'i aldığını, kapısını açtığını, içine girdiğini ve onu kullandığını hayal etmen lazım. Çünkü sen artık oradasın. Ve bunu sürekli günlerce yaşadığın zaman realitede, bu zaten artık bir realitede yaşanıyor oluyor.
Hı hı.
Ve sen bunun için evren sana sebepler oluşturmaya başlıyor. Yani sonuç sensin. Aslında sonuç sensin. Sebeplerini çağırıyorsun. Faks makinesi gibi.
Evet. Aslında birazcık insanlar da, ben normalde konuştuğum zaman bu konuları program dışında e, yapmayan arkadaşlarımla özellikle e, hep şunu söylüyorlar. E, aslında birazcık farkındalıklarını arttırmaları gerekiyor. Yani sanki hemen böyle yarın olacakmış gibi bekliyor. Yarın araba kapıya gelecek, birisi gelecek, anahtarı verecek. Sonra da ertesi gün umudu kırılıyor tabii ki. Devam etmiyor çalışmaları yapmaya ya da evet.
Tamam, müthiş bir soru sordun.
Yani şimdi e, o farkındalıklar nasıl ortaya, o küçük mesajları nasıl almak lazım, nelere bakmak lazım, neyi görmek lazım?
Tamam, çok güzel bir soru sordun bence. Ee, öncelikle şimdi bilinçaltı devreye giriyor.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlara, hatta kendime de bunu söylemek istiyorum. Bu kolay bir yolculuk değil. Bu bir emek isteyen, bir yolculuk ve tekrar isteyen, çalışma isteyen bir yolculuk. Çünkü sen şu an hepimiz belli bir yaştayız. Bu belli yaşa kadar biz bu bilinçle geldik. Şimdi bir günde gelmedik.
Evet.
Yani otuz kırk senede geldik biz buralara. Az buz bir zaman değil. Şimdi sen kırk senelik kafanı bir gün bir istekle değiştirebilmen mümkünatı var mı? Bence mümkünatı yok.
Mümkün değil.
Yani öyle bir sistem daha dünyada yok. Yine çalışmak lazım, yine emek lazım. Yani bir pasta yaparken bile bir, bir şey malzemeyi karıştırıyorsun, işte hamurunu bekletiyorsun, buzdolabına koyuyorsun, bir daha yapıyorsun filan filan. E şimdi bu da beyin işi. Sen önce bir beyindeki arazları marazları bulacaksın. Nerede takılıyorsun? Onun üzerine yeni bir gerçeklik inşa edeceksin. Nasıl edeceksin? Ne istediğini yazaraktan önce bir, vizyonlayaraktan, belki resimlerini bularaktan, belki o mekanlara gidip kendini öyle hissediyormuş gibi, ki bu çok önemli bir triktir bu arada.
Hı hı.
Mesela zengin olmak istiyorsan derler ki e, üstadlar, zengin insanlarla gezin. Evlenmek istiyorsan gelinlik bak, yüzük bak. Ortada koca moca falan yok yani ama sadece bak o yüzükleri. Çünkü enerjiye giriyorsun. Hani dedik ya her şey enerji ve odağın neyse onu çekersin.
Hı hı.
Oraya girdiğin zaman oradan besleneceksin. Şimdi insanlar çok çabuk yılıyorlar. Evet, farkındayım çünkü bir günde bekliyorlar. Fakat Bu işin tamamen mevzusu daha evvel de on dakika önce bahsettiğim sinapslerin yeni bir nöron elde etmesi için tekrara ve her gün pratiğe ihtiyacı var ki onu prova etsin. O prova edildikçe, edildikçe, edildikçe buna da telkin ediyoruz aynı zamanda. O senin gerçeğinmiş gibi vücuduna, duyguna, zihnine, bedenine işliyor. Ama bir günde hiçbir şeyi öğrenemezsin. Şöyle düşünün, bir kitap okudun, bir bilgi okudun. Kaç tanesini ertesi gün hatırlıyorsun ki? Ya da on gün sonra. Ama tekrar ettiğin şeyleri hatırlarsın. Mesela bizi ilkokulda, ortaokulda ödev vermiyorlar mıydı?
Evet.
Tekrar edin, ödevlerinizi tekrar edin. Niye? Öğrenmek için tekrar etmek gerekiyor. Senin bunu yeni gerçekliğini kendine öğretmen gerekiyor. O zihnine, bilinçaltına, yani ikna ediyorsun bir süre. Çünkü bilinçaltı gerçekle gerçek olmayanı ikna edemediği için sen her gün beş dakika gerçekten o moda geçerekten, o nefesini düzgün kullandıktan sonra ve meditatif ana geçtikten sonra kendi gerçekliğini yaratabilirsin. Yani bunu insanlar hayal kurmak diyor, vizyonlamak diyor. Ama bunsuz olmuyor. Tekrar. Bunun sebebi tekrar. Yoksa bir günde hiçbir şey olmayacak.
Kesinlikle. Tıpkı bir üstadın dediği gibi imtihan ne zaman biter?
Öyle.
Öğrenene kadar. Değil mi?
Öyle kadar.
Ee, bir de placebo etkisi.
Evet, placebo etkisi çok önemli. Şu an Doktor Joe Dispenza'nın çok e, muhteşem bir kitabı. Herkese çok tavsiye ediyorum. Placebo dediğimiz şey zaten tıpta çok kullanılıyor. Doktorlar artık çok kullanıyor. Şimdi placebo dediğimiz şey doğru inanç olmayan bir şeyi karşındaki insanı koşullandırarak, ümit vererek, doğru beklentiye, pozitif beklentiye yönlendirerek, koşullandırarak e, ve ateşleyerek, onun olacağını inandırarak e, arzu nesnesiyle onu yapması aslında. Yani şimdi şöyle bir şey. İkinci Dünya Savaşı'nda dok-, e, şeyler bitmiş, morfinler bitmiş. Para yok, morfin kalmamış. Zaten işte kan revan içinde. Fakat askerlerin de kolu bacağı kopuyor. E, morfine ihtiyaç var. O morfinin de kolu dikmek için e, acısız olması lazım. Fakat yok. Ne yapıyorlar bunlar? Doktorun bir aklına geliyor. Şekerli su yapıyor, morfin içine koyuyor. Basıyor morfini. Ama ona morfin kullandığını söylüyor. Ve adam gıgı çıkmıyor kolu dikilirken. Çünkü beyni ona inanıyor.
Evet.
Önemli olan senin beyninin neye inandığını. Bir de şu var, altını çizmeyi çok istediğim. Pozitif beklenti çok önemli. Yani bir şeyi bekliyorsanız, istiyorsanız onu gerçekten beklentiye girin ama pozitif beklentiye girin. Negatif beklentiye girerseniz o zaman nocebo olur. Yani şöyle, voodoo büyücüleri var. Kitapta bu da yazar, placebo'da.
Hı hı.
Voodoo büyücüleri, bir adam mesela voodoo'larla çok ilgileniyormuş, büyülerle filan. Adama peder büyü yaptığını söylemiş ve öleceğini söylemiş voodoo büyüsü.
Ve bu sefer adam gerçekten, adamın bir şey yok bu arada. İnanıyor ya ona.
Hı hı.
Ölüyorum ben demiş ya, ölüyorum ben. İşte karısı gelmiş, çocuğu gelmiş, aha ölüyor, ölüyor falan. Adam günden güne eriyor. Sonra doktor bunu çakıyor. Bunun e, voodoo ve inançla olduğunu. Diyor ki, ailesine de tembih ediyor. Sakın bu odaya girmeyin, ben konuşacağım, siz de ben ne dersem uyun diyor. Peki filan diyorlar. E, ben diyor voodoo'yu çözen bir kurbağa gördüm diyor. Veya kertenkele gibi bir şey. O senin diyor şimdi midendeki şeyi yiyecek diyor. Ve sen diyor iyileşeceksin diyor. Öyle bir şey, kurbağa falan da yok. Yalandan da çantasından kurbağayı atıyor ortaya. Bak diyor bu seni iyileştirdi. Aa falan, adam bir anda iyileşmeye başlıyor ve kurtuluyor ölüm döşeğinden. Yani bir insanın inancı ve yanındaki insanların da onunla birlikte neye inandığı, çünkü enerji ya, şimdi bir enerji ben, üç beş kişi, ailen, eşin, dostun, herkes bir beklenti içinde.
Hı hı.
O beklenti de çünkü seni etkiliyor. Ne enerjiler katlanıyor. Double, triple falan oluyor. E bu sefer herkesin düşünün iyi bir şey beklediği zamanı. Yani sen ee, bir köleyken bir kral dahi olabilirsin. Ya da bir kralken bir köle olabilirsin bu inanç ve beklentiyle. Bu çok enteresan bir şey. O yüzden herkesin dilediği şeye, niyet ettiği şeye dikkat etmesi lazım.
Dikkat etmesi lazım.
Bir, ikincisi ağzından çıkan sözüne dikkat etmesi lazım. Ve üçüncüsü de pozitif beklentiye girmesi gerekiyor. Bu çok önemli bu olayda.
Evet. Valla konuşmakla bitmeyecek konular. Gerçekten çok güzel. Ee, iyi bilgiler verdiniz bize. Öncelikle izleyenlere de öğrettiğiniz teknikler açısından teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, programımızın sonuna geldik. Var mı eklemek istediğiniz son bir şey?
Var. Şükür eksik kalsın istemiyorum.
Tamam.
Onu bir konuşmak istiyorum. Hiçbir şey yapamıyorlarsa, hiçbir şey.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ya ben bunlarla uğraşamam, bu kitapları okuyamam. Peki. Yalnızca sabah kalktığınızda ve gece yattığınızda şükredecek bir şeyler bulursanız, sonra şükrettikçe daha da fazla şeyler bulmaya başlayacaksınız zaten. Önce mesela bazı insanlar bulamıyor. Yani hiç mi şükredecek şeyiniz yok diyorum.
Hı hı.
Gözün, kaşın, kulağın, duyuyorsun, yürüyorsun, parmakların, düşünebildiğin, konuşabiliyorsun benimle.
En kötü düşünebildiğine şükretmek lazım o an.
Bak telefonun var. Çok sınırsız bir şükür ağı var. Bunun farkında olursa, çünkü şükür çoğaltır. Şikayet de tuzaktır. Şikayet ettireceğin şeyler e, çoğalır hayatın. O yüzden şüküre yönelelim. Dua, niyet, teşekkür veya. Bunlar hayatımızda çok önemli. Olan her bir ana, gözümüzün her gördüğü nesneye, duyduğumuz her şeye ya da hücremize hani şükürler olsun demek bile frekansımızı o an, o dakika beş yüz altı yüz hertz çıkartıyor. Ve günümüz bizim çok daha güzel geçebiliyor bu şükür yüzünden.
Evet.
Hiçbir şey yapmıyorlarsa şükretsinler diyorum ve
Tıpkı eskilerin yağmura e, rahmet, şimdikilerin yağmura felaket dediğinden beri zaten seller insan öldürüyor diyorum ben kesinlikle.
aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Çok mersi.
E, çok güzel bir programdı. İnşallah sizi tekrar tekrar ekranlarda görmek isteriz.
Her zaman.
Sevgili izleyenler, Vizyon programının bugün sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.